Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi farklı bir yer olarak yatağıma getirdim. Ne bileyim, hep aynı arka plan oluyor diye bugün burada video çekeceğim. Zenginlerden nefret ediyorum adlı videoma gelen etkileşim için çok teşekkür ederim. Bir sürü abone getirdi bana. otuz iki bin, otuz iki bin, otuz iki tane abonem oldu. Ki bu benim için büyük bir sayı çünkü otuz iki tane arkadaşım. O, otuz iki tane beni o kadar uzun süre dinleyecek insan yok hayatımda. O yüzden hoş geldiniz. Ki yarısı arkadaşım zaten, onlara da teşekkür ederim. Ama şeyden de gelen, yorum atan, videomu izleyen herkese teşekkür ederim. En çok patlayan video oldu. Şöyle, şimdi bugün az önce ne oldu biliyor musunuz? Markete gittim ben. Market alışverişimi çekeyim mi video sonunda bilmiyorum. Neyse, markete gittim. Marketten dönerken biri bana seslendi. Şşt diye. Kafamı çevirdim. Gel gel yaptı. Bir tane yaşlı bir amca oturuyor bankta. Gidiyorum. Ben de işim, gittim yanına. Dedim ne, ne olacak acaba? Seni birine benzettim falan filan diye şey yaptı. Sen öğrenci misin dedi. Evet dedim. İşte öğrenci kartını, gö- kartını göster falan dedi. Göster dedi. Ben dedim neyi? Öğrenci kartını göster falan. Çıkardım gösterdim kartı. İşte ondan sonra ha işte ben seni tanıdım mı, şey yaptım mı bilmem ne falan dedi. Rol yapıyormuş. Neyse. İşte ondan sonra gel poşetini aç. Pişmaniye vardı yanında üç kutu. Pişmaniye attı. Dedim bu bana bunu kakalayacak. Kadıköy'deki çiçekçi ablalar şey yapar ya. Çiçeği al sana hediyem olsun der, sonra para ister. Çiçeği tuttuktan sonra. Aynısını yapacak, anladım. Dedim param yok. Nakitim yok. Ha dedi. Ee, o zaman sen bana git şurada köşedeki yerden bir sigara al dedi. Bir de marketten bir buçuk litre kola al dedi. Gel dedi. Bekliyorum dedi. O zaman pişmaniye vereceğim dedi. Bir şey demedim. Tepki yani ha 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 yaptım. Sonra git yolumu çevirdim. Arka sokaktan dönüp yurda, geri, yurda geldim anlayacağınız üzere. Gerizekalı ya. Yaşlı başlı adam. Ben de öğrenciden ya öğrenci oldum biliyorsun. Öğrenci olarak beni tavla yanına çağırmışsın. Gerizekalı, öğrenciden sigara dileniyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah'ım yarabbim. Hayır, ekmek değil, yemek değil. Sigara ve kola. Sanki şey, canım pişmaniyeden öleceğim de ben İzmit'te zaten iki adım atsan pişmaniye buluyorsun her yerde. Senin pişmaniye mi kaldım? Bir adam bir de Allah Allah. Ya inanamıyorum. Bu benim başıma ilk gelen değil bu arada. Daha önce park var okulun yanında. Banka çöktüm, böyle durdum. Yere baktım böyle uzun süre. Yürüyemedim çünkü gerçekten. Niyeyse o kadar ağır geldi ki o an, o şey.
Ee, sonra şey bir tane <laughs> başka bir amca geldi. Elini tuttu falan, elimi tuttu falan. Bir derdim varmış böyle, ne var çözelim bilmem ne falan dedi. Dedim Allah gönderdi herhalde, Allah derdini biliyor bilmem ne. <laughs> Ondan sonra adam yok teşekkür ederim falan filan, iyiyim teşekkür ederim bilmem falan dedim. Sigaram var mı dedi. Ben dedim yok sigara kullanmıyorum ki falan diyorum. Ama böyle çok kötüyüm yani şey olarak da modum da düşük. Yani uğra- konuşmak istemiyorum kimseyle. Adam ne- nezaketinden dolayı iyilik yapıyor bilmem falan. Param var mı dedi. O zaman param da yoktu. Yok ki dedim. Var mıydı? beş on liram yoktu. Benim ihtiyacım olan param vardı. Fazla param yoktu diye. Neyse zaten parayı versem de sigara alacak. Olduğu, olacağı için para vermek istemedim de zaten. Tamam, baş tacısın dedi gitti. Sağ olsun. O amca iyiydi. Bu gerizekalı bana emir falan veriyor. Git sigara al, git kola al. Oldu paşam. Kaldır bir tarafını. Al sigara. Allah'ım yarabbim ya. Utanmadan. Çok sinirlendim. Yani öğrenci... Ya insanlar gerçekten utanmıyorlar. Bizim param öğren... Param olsa şu burada kalmam değil mi? Bu konu nereye getirdi biliyor musunuz? İstanbul'da çok var. İstanbul'un taşı toprağı dilenci. Dilencilikten kastım bu tarz şeyler. Yani paranın ya da anketörlük, güzellik yeri kartı şeyleri vesaire. Bunlar yani dolandırıcılık içeren, dilencilik içeren ama ihtiyacı olmayan kişilerin dilendiği, ya işte insan parası olmaz gerçekten, e, dilenmek zorunda kalır. Parası hiçbir şey yoktur, çalışamıyordur, bir şeydir falan filan. Onlara amenna. Bu tarz şeylerden bahsetmiyorum. Bunları kenara alalım. Neden bahsediyorum biliyor musunuz? Hayvanları seviyor musunuz? Bir. Kadıköy'e gidin. Biraz dolanın. O Rıhtım Caddesi, işte Mavi'nin ve maalesef Starbucks'ın, boykot Starbucks'ın girdiği o sokaktan gidin, Akmar Pasajı'nın oralara falan bir dolanın. Muhtemelen birine sahilden oraya doğru metro çıkışından yürürken muhtemelen birine denk geleceksiniz. Birisi sizi çevirecek, diyecek ki hayvanları seviyor musunuz?
Bana çok kere dendi. Ee, liseyi Kadıköy'de okudum da ben. O yüzden sık sık gidiyordum. Evet desen bir saat dergi satacak. Hayır desen hayır diyebilir misin? Ama sordukları zaman daha da bir param yoktu yani. Lise öğrencisi. Yani benim harçlığım ne ki sana para vereyim. <laughs> Neyse. Onlar o parayla işte size dergi satıyor. otuz lira zamanında. Şu an ne kadar bilmiyorum. otuz liralık bir dergi. Ee, nakitim yok diyorum genelde. Nakitim bozuğum yok diyorum. Nakitim yok ya da bozuğum yok diyorum. Bozuğun yoksa şuradan hemen bozabiliriz. Nakitin yoksa I B A N'dan atalım. I B A N paylaşmayın kimseyle. Yasak. Yasak değil. I B A N'ınızın nereler millet tanımadığı insanlara I B A N'ınızı vermeyin. Zaten çünkü şey ne halt yedikleri belli değil. Sizin I B A N'ınız da o işin içine karışırsa suçlu olursunuz. Lütfen o yüzden dikkat edin. I B A N paylaşmayın. Hayatınız kararmasın. Malum kara para aklayanlar çok veya onlar çıkıyor. Siz çıkamazsınız. Allah bilir. O yüzden yapmayın. I B A N'dan atalım, o atalım, öyle yapalım, böyle yapalım. İlla alacak o parayı senden, tamam mı? Hiçbir şekilde diyemiyorsun. Ya yürü git kardeşim demekten başka çaren yok ama nezaket diyemiyorsun. İşte ben çözümü nasıl buldum? Artık şöyleyim. Metrodan iniyorum, Kadıköy etrafı bakıyorum. Böyle dilen, ay şey, hayvanları seviyor musunuzcular var. Yolumu çeviriyorum ya da yere bakıyorum. Hızlı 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 yürüyorum. Hiç kontak kurmadan. Çevirirken böyle zıplayıp kenardan şey yaparak yapıyorum. Çünkü gerçekten ya of gerçekten yani o paraların gerçekten yüzde yüz hayvanlara gittiğinden emin olsaydım eğer verebilirdim. Ya da en azından bu kadar çok uğraşmazdım kaçmak için. Ama maalesef ben çalışırken iş yerinde bir arkadaşım vardı. O da işe girmeden önce bu işi yapıyormuş. Dergi satıyorduk falan diyor. otuz lira falan günde beş yüz lira kazandığını söylüyordu. Kazandığını söylüyordu. Bu burasının altını çizelim lütfen. Ve benden küçüktü. Yani sizin hayvanlar için verdiğiniz para birilerinin bir parası olabiliyor. O yüzden de onlara vereceğinizi ciddi bakan kurumlara verebilirsiniz. Hayvan kurumlarına. Ya da işte internette yardım bekleyen bir sürü insan var. Hayvanlarını ameliyat ettirmesi gereken ya da bir sürü ameliyat bekleyen hayvanlar var. Onlara lütfen paranızı vermeye çalışın. O dergi satıcılarına paranızı kaptırmayın. Sahile gitmeyi verin ya da herhangi bir moda sahilde genelde çok oluyor. Gitmiyorum da gittiğim zamanlarda genelde o da matrak bir <laughs> şey. Arkadaşımla oturuyorduk. İşte gül al, gül al.
Hediyem olsun. Yok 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 diyoruz falan filan. Yok almayacağız bilmem ne falan. Yani al, abla almayacağız. Abla a, hayır. Yok sağ ol abla teşekkürler. Yok yani al verecek. Neyse hayır bir şekilde tamam kabul etti. Bari gofret vardı. Bari gofretten verin dedik üç tane de onu yiyeyim dedi. Verdik yedik gitti. <laughs> Ee, yani bir de anketörlerden geçen nasıl kat, kaçtığımı anlatıyorum, <laughs> anlatayım. Yine o işte o aradan iniyordum. En son gittiğimde Kadıköy'den böyle yokuştan aşağı iniyordum. Baktım üç kişi orada bekliyor. Milleti sıkıştıracak. Ben fark ettim. Hemen yere odaklandım. Hiç önümü, etrafımda hiçbir şey görmüyormuş gibi geçtim geçtim. Abi bana uzattı. Ben şöyle kenardan zıpladım. Öyle iler kaçtım. Ve o şekilde o günde kurtardım. Ya da işte birkaç kere metroda da oldu. Metroda ne yapıyordum biliyor musunuz? O yere geldiğinde koşmaya başlıyordum. Koşa koşa fırlıyordum. O zaman durduramıyorlardı. İşte metroda Türk bayrağı satıyorlar. Onlar gerçekten doğru mudur yanlış bilmiyorum ve hiçbir de bana doğru gelmiyor. Kusura bakmayın. Zaten bir kere de bizim üniversitenin önünde. Yani bağış yapıyorum ama size bağış yapamam. Kusura bakmayın. Gerçekten güvendiğim yerlere bağış yapmayı tercih ediyorum. Ee, yani hiç bağış yap bağış yapmayın demiyorum. Bağış yapın ama lütfen güvendiğiniz yerlere yapın. Dilencilere yapmayın. Gerçekten. Çok sinirliyim. Ya sinirlendim. Gereksiz yere sinirlendim yani. O şekilde. Yani siz de gerçekten gördüğünüz zaman kaçın, ne diyeyim. Bir. Etrafı iyi kolaçan edin. Yani bulunduğunuz tehlikeli bölgeleri şey yapın. Kadıköy, Kadıköy Moda Sahili, böyle şeyleri işlek yerleri, e, metro çıkışı, giriş çıkışları, A V M'lere yakınsa özellikle. Bunları şey yapın. Bu yerlerde tetikte olun. İndiğiniz anda daha oraya yere yaklaşmadan uzaktan böyle etrafı inceleyin. Radarınıza yakalarsınız zaten. Çünkü sabit duran ve insanlara rahatsız eden biri var. Gördünüz. Kaçış yerleriniz oradan başka bir yön varsa oraya gidin. Ama yoksa kaçış yerlerinizi belirleyin. Kaçış planı hazırlayın hemen hızlıca bir şekilde.
Ee, bakın et, koşacak mısınız? Kenara mı dolanacaksınız? Kalabalığın arasına mı girip uzun bir kalabalığın arasından sıvışmaya mı çalışacaksınız? Bunları önceden bilin. Şey yapın. Kafanızda belirleyin. Sonra aksiyon alın. Ya Allah, Bismillah deyip kurtulacaksınız Allah'ın izniyle. Zaten cevap vermezseniz zaten sonra bir şey yapamazlar da cevap vermeden de yürüyebilirsiniz. Ben şey rahatsız olduğum için cevap vermemekten ilk başta çok rahatsız oldum. Şu an artık da yani cevap vermekten rahatsız olursanız böyle taktikler size şey yapayım. Telefonda konuşuyormuş gibi yapın. Bir başka taktikte. Telefonunuzu baktınız, karşıda gördünüz, aldınız telefonunuzu. Ha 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 evet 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 ben de böyle ya of çok sinir bozucu ya, nasıl böyle bir şey söyler sana. Ben onunla konuşurum, o sana bir daha asla böyle bir şey yapamaz deyip deyip gidin. Onları hep tehlikeden kurtarıldınız. Yani inanılmaz. Gerçekten insanların iyi duygularını sömürmek üzerine böyle aptalca. İlk ikisi değildi. Zaten sigara istiyorum resmen. Sigaranın hiçbir duygusu olamaz. Sigara insanların iyi duygularını sömürerek cebinizi doldurmaya çalışıyorsunuz. Herkes bunu yapmıyor mu sanki? Gerçi doğru. En yukarıdan en aşağısına kadar herkes aynı şeyi yapıyor. Neden bu kadar rahatsız? Markalar da aynısını yapıyor. O öğrenci kulüpleri bile aynısını yapıyor yani aslında baktığınız zaman. Siyasi partiler de aynısını yapıyor. Bunlar yapmış çok mu derseniz o da doğru. Neyse bu video bu kadardı. Eğlendim. Bayağı bir eğlendim yani. Videoyu çekerken. Bence eğlenceli bir konu. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.